Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. FETÖ'den Abdüllatif Şener'e kaset iması. Birbirlerine düştüler. Fethullahçı ihanet yapılanmasının aleyhindeki her gelişme karşısında kırlı kumpaslara başvuran hain örgüt yine baş gösterdi. Son olarak Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekilmesine sebep olan kaset şantajında gündeme gelen FETÖ'nün karanlık adamları, CHP üzerinden sinsi mesajlar vermeye devam ediyor. 15 Temmuz darbe kalkışmasından bir gün önce, yatakta basıp şafakta asacaklar diyerek kanlı darbeyi ilan eden, başarısız olunca ABD'ye kaçan firari FETÖ'cü Tuncay Opçin, CHP'den istifa eden Abdüllatif Şener'e kaset imasında bulundu. Abdüllatif Şener'in sırları olduğunu ve kayda alındığını iddia eden Tuncay Opçin, Şener'in AK Parti'de bakanlık yaptığı dönemde gerçekleştirdiği karakter suikastini hatırlattı. FETÖ firarisi Opçin, Twitter'daki sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Abdüllatif Şener'in istifası pek çok kişiyi şaşırtmış. Konuyla ilgili Levent Ersöz ve Hasan Atilla Uğur konuşsunlar. Şener'in sırlarını bu ikisi kaydetmişti. FETÖ'cü Opçin, Abdüllatif Şener, Adalet ve Kalkınma Partisi kabinelerinde bir dönem Doğan grubunu temsil ediyordu. Bir arada Mehmet Emin Karamehmet ile çalıştı. O dönem sırf bir iş için 500 bin dolar almıştı. Konuyu Aktüel'de yazmıştım. Şimdi şaşıranlara şaşırıyorum, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.